Yani niye uğraşıyorsun ki? <laughs> Ya Allah'ım ya. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte New Era'dayız. New. Vallahi New. Çok güzel eraymış şura. Aman. Aman. O bu arada Tommy'ye scope takılıyor. Tommy scope takılıyor. Bak bir daha söylemiyorum. Tommy'ye scope takılıyor. Bak burada bir met daha var. Hop. O. Şimdi reis sen şuradasın, tamam mı? Ağzını şurada. Tamam mı? Ağzına burnuna vuracağım, bekle beni. Tamam mı? Orada değil, orada. Peki Tommy challenge'ımız yok mu? Yok. Bekle. Nerede? Seri oynuyoruz. Bundan sonra seri, seri, seri. Tamam, yan bina. Ha, tokalıyormuş lan o da. Şu binada. Bunda. Tamam. Bunu da at. Geç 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 geç. Kafamıza vurmasınlar orada. Lan nereye gidiyorsun? Yani Tommy'ye bu scope'u çok çok daha önce, oyunun ilk başından beri olması lazımdı. Evet. Orada biraz oyun hatalı. Oyun bozuk. Bozuk bu oyun. Aynen kanka. Sık onlara kanka. Kanki.
Selamünaleyküm. Tamam. Oyunumuza alıştığımıza göre, tamam mı? Gel lan buraya. Seri çıkalım buradan. Okula gidelim direkt. Oyun çok güzel gözüküyor. Hani klasikte işte klasik ya da renkli oynamaktansa diyeceğim renkli. Nereye gidiyorduk ki acaba? Lan ne oluyor? Bebiş. Bunun sesini duymadılar. Oradan bir gelen birisi var ama.
Çok garip bir şeyler oluyor ama anlamadım. Saçma sapan bir fight verdim ben burada. Yani çok saçmalık bir fight verdim. <laughs> Ya Allah'ım ya. O karı varmış. Al işte. Yani destur demeye kalmadan adam geliyor. Ben bir içeri gireyim. Şöyle köşeye bir geçeyim. 6'yı çekelim. Buraya tank mank koymuşlar. Oğlum. Siper var lan burada. Ben keşke diğer arabayı alsaymışım. Neyse fazla şey yapmadık, yormadık kendimizi. Direkt geldik.
İlk era win'i. Abi çok heyecanlandım bak. Elim ayağım tutmuyor. Az önceki saçma sapan fight'ımdan dolayı çok çok özür dilerim arkadaşlar. Cidden özür dilerim. Sizleri seviyorum. Bir like atarsanız çok sevinirim. <laughs> Bir like spam alırsak güzel olur. <laughs> Ya. <laughs> Oh shit. Yani niye uğraşıyorsun ki? Temiz. Hiç sprey mi atacakmışım, onu mu yapacakmışım düşünemem. Temiz win. Şey, good. Hop, üçümüzü de aldık. Var mı kardeş AVM falan? Yok, devam ki. Yavaş hayvan yavaş. Biri DP ile bayılttı birini. Köprüde olabilirler mi? Köprüde değiller, arkamdalar. Oha! Direkt kafama vuruyor, çok güzel. Sağdan mağdan bir yerden çıkmaz değil mi ya? Ben de bekleyeceğim. Ya ben bu New Era'da win almak istiyorum abi artık. İlk win'imi alacağım. Bak kaç saatlerdir uğraşıyorum. Ve size el vermeyeceğim kardeşim. Siz sinsi sinsi arkamdan dolanmış gelmişsiniz. Ne yapacaksınız? Alan dışısınız. Çok pis sürünürüm ha. Tam bir yılanımdır. Eğer bunu win alırsam sürmekten vazgeçeceğim bir daha.
Kaç dakika dayanabileceğim? Sonunda. Allah'ıma şükürler olsun. Sonunda New Era'da win aldık ya. Oley be. Vallahi sevindim. Kanka vallahi kaç saattir uğraşıyorum video çıkarmak için ama sonunda çıkardım ve üstümde bir enerji var, bir tane daha çıkarırım gibi geliyor. Çıkarır mıyız ya? Bir tane daha çıkaralım değil mi? Deneyeceğim. Bir video daha deneyeceğim abi. Videomuzu izlediyseniz bir like atıp bir yorum atarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizden dolayı çok çok teşekkür ederim. 24 bine çok az kaldı. Herhalde yarın 24 bin oluruz. Sabah öğlen saatlerinde bu videoda 24 bin olursak, akşamkinde de 25 bin olursak üf diyorum, siz kralsınız diyorum. Destekleriniz çok çok teşekkür ederim. Cansınız. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet. Görüşürüz.